Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben tarih öğretmeni Selami Yalçın. Bu yıl A G S tarih, K P S S tarih derslerini Dizi Kitap Yayın Evi'nin stüdyolarında beraber götüreceğiz. Derslere başlıyoruz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu derslerine başlıyoruz. İslam Öncesi Türk Tarihi başlığını açacağız, birazdan göreceksiniz. Ama derse başlamadan önce A G S tarihten, K P S S tarihten kaç soru çıkıyor? Onlara bir bakalım. Ayrıca nasıl ders çalışmamız gerekiyor? Ki bir şeye başlamadan önce onu tanımak gerekiyor. Ona bir bakalım, ondan sonra da dersimize geçelim, tamam mı? Arkadaşlar şimdi A G S tarihi ilk defa bu yıl uygulandı. on üç Temmuz iki bin yirmi beşte uygulandı. K P S S bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri var. D M S'ydi, sonra K P S S oldu. Şimdi A G S tarihten toplamda on tane sorumuz var. Bir soru İslam öncesinden geliyor ki genellikle İslam öncesinden gelen sorular yorum soruları şeklinde oluyor. Kültür medeniyet soruları oluyor. Ee, daha çok böyle devlet yönetimi, kut anlayışı, ikili teşkilat, bilmem hükümdarların ünvanları, yaşam şekli, Uygurlar filan buralardan geliyor. Ya da önemli hükümdarlardan geliyor. İşte Mete'den, Mukan Kağan'dan, Bilge Kağan'dan, Kültü, e, Kutluk İlteriş Kağan'dan, devlet adamı olarak Tonyukuk'tan geliyor. Ama bu sefer Hun-Çin ilişkisini sordular. Yorum sorusuydu, kolay bir soruydu. Bir soru Türk İslam tarihinden geldi. Ticaretten sordular, kervansarayı sordular. E, üç soru Osmanlı tarihinden geldi. Bir soru İslam öncesi, bir soru Türk İslam, üç soru da Osmanlı'dan geldi. Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet'i sormuşlardı. Merkezi otoriteyi güçlendiren, e, devletin yapısını imparatorluğa ulaştıran hükümdar kimdir diye sormuşlardı kurumsallaşmadan. Bir soru da kılıç kuşanma cülüs töreni, yani hükümdar tahta çıktığında Osmanlı'da öncülü sormuşlardı. İşte yukarıdakilerden hangileri yapılır? İşte kılıç kuşanı cülüs töreni yapılır, işte veraset değişir. Alakasız bir cümleydi. Bir ikiyi doğru vermişlerdi. Böyle bir soru çıktı. Üçüncü soru da avarız vergisi. Avarız biliyorsunuz olağanüstü durumlarda toplanan vergi. Merkezi hazineye para ihtiyacı var. Doğal olarak devlet ne yapıyor? Avarızı sürekli hale getiriyor. Bu, bunu sormuşlardı. Bu da yorum sorusuydu. İnkılap tarihinden dört tane sorumuz geldi. Biri Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinden sorulmuştu. Hangi bir şiirde dörtlük vermişlerdi bu şiirde. Hangi savaşla ilgilidir diye sormuşlardı. Kurtuluş Savaşı cephelerden bir soru geldi. Burada Kars bölgesinden bahsetti. Hangi komutandır dedi. Cevap Kazım Karabekir'di. Arkadaşlar İstanbul'un işgali üzerine saltanatın kaldırılması ile ilgili bir soru vardı. Osmanlı Devleti yıkıldı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla. Buna dair bir soru vardı. Yani dedi ki işte Osmanlı'da salt şey Osmanlı saltanatının kaldırılmasına zemin hazırlayan olay nedir gibi bir soru vardı. İstanbul'un işgali biliyorsunuz zaten Osmanlı fiilen sona ermişti. Bunu sordular. Bir de dünya ekonomik krizinin Türkiye etkilerinden bahsettiler. İşte Osmanlı, şey Türkiye Cumhuriyeti bu krizden etkilendi, neler yaptı? Olumsuz köklü bir soruydu. Dört tane buradan soru sordular. Çağdaş'tan bir soru geldi. O da Soğuk Savaş dönemiyle ilgiliydi. Soğuk Savaş'ta yumuşama. Yani Amerika, Çin, Amerika, Rusya arasında üçgen diplomasisinden bahsetmişlerdi. Böyle bir soru geldi. O zaman baktığımızda toplam on soru var. Bir soru İslam öncesi, bir soru Türk İslam, üç soru Osmanlı, dört soru İnkılap tarihi, bir soru da Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden geldi. E, K P S S'ye gelince standart ki yıllardan beri uygulanan sınavımız bu. Toplamda yirmi yedi sorumuz var. Burada bir soru İslam öncesinden, bir soru Türk İslam'dan, bir soru Türkiye tarihinden. Türk İslam dediğimiz Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu. Türkiye tarihi dediğimiz Beylikler ve Türkiye Selçuklu Devleti. dokuz tane Osmanlı'dan geldi, geliyor. dokuz Osmanlı sorusu genellikle kültür medeniyet soruları bunlar. Osmanlı'nın kültür medeniyetinden, vergisinden, devlet yönetiminden, ondan sonra eğitim teşkilatının, ordu teşkilatından, bazen kuruluş döneminin önemli kültür medeniyetlerinden, siyasi olaylarından, son dönem ıslahatlardan, Tanzimat, Meşrutiyet oralardan gelebiliyor. İnkılap tarihinden on iki tane sorumuz var arkadaşlar. Bu on iki soru da genellikle dağılıyor. İşte bir soru yirminci yüzyılda Osmanlı, Trablusgarp, Balkan. Sonra işte daha sonra Dünya, Birinci Dünya Savaşı'ndan, sonra Kurtuluş Savaşı hazırlıktan, Kurtuluş Savaşı'nda cephelerden, Atatürk'ün iç politika, dış politikadan yaklaşık on iki tane soru var. Bazen bu on iki sorunun birkaç tanesini alıp çağdaşa aktarabiliyorlar. Yani burayı on yapıp, burayı on yapıp çağdaşı beşe çıkarabiliyorlar. Bunun örneklerini geçmişte gördük ama standart soru sayıları bunlar. Çağdaş'tan da üç tane soru geliyor. Arkadaşlar Çağdaş'ın soruları da genellikle Türkiye endeksli. Yani işte İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye, Demokrat Parti döneminde neler yapıldığına dair, yumuşama dönemi olayları nelerdir gibi bu tarz sorular geliyor ama genellikle gelen soruların tahliller gereği, son tahliller gereği yüzde yirmisi, yüzde yirmisi yorum sorusu oluyor. Geriye kalan bilgi soruları oluyor. Yani yorum soruları zaten soruları sorarken ne yapacaklar? Herkesin yapabileceği sorular olacak. Biraz çalışanın yapabileceği sorular olacak. İyi çalışanın hepsini yapabileceği sorular olacak ve bir tane soru da kılçık olacak. Yani nedir? Öyle bir soru soracaklar ki hiçbir yerde olmamış olacak yani. Ki bunu Ö S Y M çok iyi başarıyor arkadaşlar. E, o yüzden e, tarihe çalışırken Ö S Y M'nin dilini, Ö S Y M'nin bakış tarzını çok iyi bilmek gerekiyor. E, o zaman öğretmen arkadaşlarımızın on sorusu var tarihten. E, orta öğretim, ön lisans ve lisans düzeyinde hazırlanan arkadaşlarımızın ise tarihten yirmi yedi sorusu var ve bu çok ağırlıklı bir ortalama, yirmi yedi soru.
Şimdi bunu tahlil ettik. Tamam, kaçar soru çıkıyor. Başlıklarınız ne? Mesela arkadaşımız soruyor. Diyor ki hocam işte İslam tarihinden soru var mı? Yok. Soruyor, diyor ki ilk çağ uygarlıklarından soru var mı? Yok. Avrupa tarihinden soru var mı? Yok. Görüyorsunuz yani genellikle başlıklar ortak. Ee, İslam öncesi, Türk İslam, Osmanlı, İnkılap, Çağdaş. Aynı şey burada da var. Zaten şu var, K P S S tarihe çalışan bir arkadaşımız A G S tarihi halletmiş oluyor. A G S tarihe çalışan bir arkadaşımız eğer ciddi çalışıyorsa K P S S tarihi de halletmiş oluyor. Böylelikle buna giriş yaptık. Şimdi ikinci konumuz da şu arkadaşlar. Şimdi burada yaklaşık elli tane videomuz olacak. elli videoda tarihin tamamını bitireceğiz. Ama konuyu anlatırken bu ağırlıklara göre anlatacağız. Mesela İslam öncesinden bir soru görüyorsunuz. Türk İslam'dan bir soru görüyorsunuz. Türkiye tarihinden bir soru. Şimdi buralara çok ağırlık vermek doğru değil. Yani şu konuyu, şu konuyu sekiz saatte dokuz saatte anlatmak doğru değil. Zaten çıkacak soruların niteliği belli, alanları belli, nerelerden çıktığı belli. Geçmişte nerelerden sordular, nerelerden sorabilirler. Mantık belli. O yüzden soru sayılarının ağırlığı bizim bu konular üzerinde durma şeklimizde belirleyecek. Osmanlı çok ağırlık durduracağımız bir bölüm olacak. İnkılap çok ağırlık duracağımız bir bölüm olacak. Çağdaş çok ağırlık duracağımız bir bölüm olacak. Hakeza A G S için de aynı şey geçerli olacak. Doğal olarak hangi bölüme ne kadar ağırlık vermenizin gerekliliği soru sayılarında ortaya çıkmış durumda. E, diğer bir konumuz da şu. E, tamam hocam bize soruları söylediniz. Ağırlıktan da söylediniz, nitelikten de söylediniz. Nasıl çalışacağız? Arkadaşlar çalışma yapmanız gereken şey şu. Ben ne yapmak istiyorum? Yani işte A G S tarihten bir kere full yapmanız lazım. dokuza bir, ona sıfır. K P S S'den yirmi yedide yirmi yedi. Ama en kötü yirmi altıda bir, yirmi beşte iki gibi. Yani yirmi iki, şey yirmi beş doğru iki yanlış, yirmi altı doğru bir yanlış ya da işte yirmi beş doğru sıfır bo-, şey iki boş, yirmi altı doğru bir boş gibi yapmanız gerekiyor ki bu size fark attırır. Tarihten ciddi netler yapmak ciddi fark attırır size arkadaşlar ki insanların korkulu rüyası tarih. Ee, işte bu burada bu konuda hemfikirsek, yani bu yüzden buradaysak, yani ben full yapmak istiyorum o yüzden Selami Hoca'yı dinliyorum mantığındaysak o zaman ben ne dersem ona bakacaksınız. Nasıl yorumlamamız gerektiğine bakacaksınız. Nasıl öğrenmemiz gerektiğine bakacaksınız. Konuya nasıl bakılır, soruya nasıl bakılır? Bunu çok iyi kavramanız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar asla tarihte ezber yapmayacaksınız. Ezber mantığını ortadan kaldıracaksınız tarihte. Anlamaya çalışacaksınız. Yani İslam öncesini, Türk İslam'ı, Osmanlı İnkılabı anlayacaksınız. Konuyu anlayacaksınız. Konuları birbiriyle bağlayacaksınız. Yani balık almayacaksınız. Balık tutmayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman bu size ne sağlar? Unutmazsınız. Konuyu öğrenirsiniz. Bağlantılar kurduğunda Alleme-i cihanınızda gelse o konu hakkında fikriniz olur. İlelebette unutmazsınız. Belki size bu konuyu anlat dediğinde anlatamayabilirsiniz ama o konuyla ilgili bir fikriniz olduğu için o konuyla ilgili bir soru sorulduğunda ya da karşınıza bir soru çıktığında bu bağlantılar aklınızda olduğu için ya da ön bellek, arka bellek bir yerde saklandığı için onları siz mutlaka hatırlayacaksınız. Bu böyledir. O, unutuyorum, hatırlamıyorum. Yok böyle bir şey. Mutlaka hatırlarsınız çocuklar. Kendinize güveneceksiniz bu konuda, tamam mı? Gençler, o zaman biz bu işi yapacağız. Bunun kalemini kıracağız. yirmi yedi yirmi yedi K P S S tarihten ondan A G S tarihten yapacağız ve anlayarak, video anlamak için videoları izleyeceğiz. Bağlantılar kurmak için izleyeceğiz. Ve şöyle bir yol izleyeceğiz. Videoları izliyoruz kesinlikle. İki, çıkmış soruları çözüyoruz. Ki bizim video ders notumuzda var, çıkmış sorular kitabımızda var ki çıkmış sorular video çözümlü. Orada ki mesela ya bir kere Osmanlı tarihini nasıl çalışmanız gerektiğini bilebilmeniz için Osmanlı tarihinden önceden çıkmış olan soruları bilmeniz gerekiyor. Bunu da yaptık, bitirdik, anladık ÖSS'nin mantığını. Sonra çıkabilecek sorular üzerinden soru bankaları çözeceğiz. Deneme sınavları çözeceğiz. Bu yayınlarımız da var. E, soru bankamız da var. Deneme sınavımız da var. Çıkmış sorular kitabımız da var. Ders notumuz da var. E, anlamadınız. Yani yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, anlamadınız. Zaten bu YouTube videomuz bizim, altına sorunuzu yazın çocuklar. Yazın gençler. Yani e, ben o yorumunuza bakar, onun sorularını da çözerim. Anlatabildim mi? Tamam. Şimdi lafı uzatmadan, yeteri kadar bilgi verdiğimi düşünüyorum bu konuda. Uzatmadan ilk dersimize geçelim. Öyle yapalım ve bir soruluk bölüm biliyorsunuz. İlk ünitemiz İslam öncesi Türk tarihidir. Hemen başlığımızı attık. İslam öncesi Türk tarihi. Buradan bir tane sorumuz var. Ağırlıklı bir bölüm değil ama çok da böyle safsaklanacak bir bölüm de değil. Ama çok ağırlık bir bölüm değil. Debeleneceğiniz bir bölüm değil. Burada debelenip durmayacaksınız, tamam mı? Bunun şeyi bellidir, konusu bellidir. Yani bu işte toplam maksimum iki üç saatte bitecek bir konudur. Tamam mı? iki üç ders değil, iki üç saatte bitecek bir konudur. Başlıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar, Türk adının anlamı. Şimdi burada şunu, şu mantığı görelim. İlk önce. Türkler dünyanın birçok coğrafyasında yaşadılar. Rusya'da yaşadılar, Çin'de yaşadılar, Hindistan'da yaşadılar, Anadolu'da yaşadılar, Avrupa'da yaşadılar, Orta Doğu'da yaşadılar. Doğal olarak Türkler dünyanın birçok coğrafyasında yaşadığı için başka devletlerin kaynaklarında Türk adının anlamı ile ilgili çalışmalar yapıldı. Doğal olarak Türk adının anlamı birçok kaynakta farklı şekilde geçti. O yüzden hocam ya Türk adının anlamı tek bir anlam değil mi? Neden böyle değil? Birçok anlamı var. Bunun sebebi ne? Çünkü farklı milletleri etkilemiş. O yüzden de farklı milletler Türk adının anlamıyla ilgili çalışmalar yapmış. Şimdi diyor ki işte Çin kaynaklarında miğfer. Miğfer. Şey bizim işte Altay Dağımız miğfere benzediği için, biz de orada yaşadığımız için bizim biliyorsunuz ana vatanımız Orta Asya. Ötüken.
Ne diyoruz işte? Doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, güneyde Himalayalar, kuzeyde Sibirya, onun ortasında kalan bölge Orta Asya, e, kutsal toprağımızda Ötüken, e, yaşadığımız yerde Ural Altay Dağları. O yüzden o Altay Dağı'nda Türkler yaşadığı için ve Altay Dağı da miğfere benzediği için Çinliler miğferli demişler bize. Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı, Avusturyalı Türkolog Vambery'e göre arkadaşlar türemek, türemek, türemiş, çoğalmış, bak türemek, türemiş, çoğalmış, yaratılmış. Ziya Gökalp'e göre kanun nizam sahibi. Kanun nizam yani töreli, biliyorsunuz bizim hukuk kurallarımıza töre adı verilir. Kanun nizam sahibi töreli. Uygur metinlerindeki en yaygın olan budur. Güç ve kuvvet olarak geçmiştir. Bunun dışında yok mu? Var tabii ki, işte terk edilmiş, deniz kıyısında oturan adam, cezbedilmiş gibi anlamlara da gelmiş ama ben yerinizde olsam bu anlamları bilirim ve şuna bakarım. Çin'de miğfer, Çin'de miğfer, Ziya Gökalp'e göre kanun nizam sahibi, Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı. Buna bakarım. Bunlar önemli bir tanım çünkü, tamam. Geçmişte miğferi sormuşlardı. Tamam. Şimdi diğer bir bilgimiz de şu. Arkadaşlar Türk adı çok yaygın olarak kullanıldığı gibi ilk defa resmi bir kimlik kazanması, yani bir devlet adı olarak karşımıza çıkması Köktürk Devletleri döneminde olmuş. İşte birinci Köktürk Devleti beş yüz elli ikide kuruldu Bilge Kağan tarafından. İlk defa siyasi bir kimlik kazandı. O zaman Türk adının beş yüz elli iki altıncı yüzyıldır. İlk defa siyasi bir kimlik kazanması altıncı yüzyılda oldu. Birinci Köktürk Devleti'nin kurulmasıyla oldu. Tabi bunu da öğrendik. Diğer bir bilgi ise şu arkadaşlar. Bir de Türkiye adı var. Türkiye adı. Tarihte birçok coğrafya Türkiye adı olarak anılmıştır. Ama siz nereleri bilin? Bir kere Orta Asya. Türkiye olarak bilindi. Büyük Türkiye. Anadolu. Türkiye olarak bilindi. Küçük Türkiye. Zaten Büyük Asya, Asya, Orta Asya, Küçük Asya, Anadolu. Arkadaşlar Doğu Avrupa Türkiye olarak anıldı. Mısır toprakları Memluklardan dolayı et devleti Türkiye. Türkiye toprakları et berretü Türkiye, Türkiye devleti, Türkiye toprakları olarak alındı, anıldı. Ama ilk önce Orta Asya için Türkiye adı Bizans kaynaklarında geçti. Bu bilgi unutulmayacak. Ha bu arada bunların hepsi yeni müfredat. Unutmayın. O zaman ilk defa e, Türkiye adı hocam hangi ulusun kaynaklarında geçmiştir? Net Bizans kaynaklarında geçmiştir. Bir bilgi daha. Peki Türkler hakkında bilgi veren, tamam bunu söyledim size. Türkler hakkında bilgi veren kaynaklar kimlere ait? Bu da çok meşhur sorudur arkadaşlar. Sırasıyla Çin, Arap, Bizans ve Fars, yani İran kaynaklı. Dört tane. Çin, Arap, Bizans, Bizans yani Roma ve İran yani Fars, Acem kaynaklarında geçti. İlk defa Türk adının geçtiği kaynaklar ya da Türkler hakkında bilgi veren ilk kaynaklar Çin kaynakları oldu. Bu bilgiyi de unutmayacağız. Mesela der ki işte aşağıdaki ulusların hangisinin kaynaklarını Türk İslam öncesi için söylüyoruz tabii ki. Hangisinin kaynaklarının Türklerle ilgili bir bilgi yoktur diye sorarlar. Der ki işte Çin, Arap, Bizans ve İran der. E seçeneğini de Mısır'ı koyar. Geçmişte çıkmış bir sorudur bu. A, B, C, D doğrudur ama Mısır yok. Çünkü biz Orta Asya'da yaşıyoruz. E, Mısır çok uzak bir coğrafyada. Hocam Orta Asya ile ne alakası var bunların diye düşünebilirsiniz. Orta Asya dediğimiz yer burasıysa e, burada Çin var. Burada Arap var. Burada İran var. Burada Bizans var. Hatta burada da Rus var. Rus kaynakları da Türkler hakkında bilgi veren ilk kaynaklardandır ama kronolojik olarak ilk kaynak Çin yıllıklardır. Mesela milattan önce üç yüz on sekiz tarihli Çin yıllıklarında Kuzey Şansi Antlaşması olarak geçer. Kuzey Şansi bölgesine çıktığı için e, Türkler hakkında bilgi veriliyor. Hunlar hakkında bilgi veriliyor ve ilk bilgiler de bunlar. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu bilgi de unutulmayacak. Önemlidir bu. Burası önemli. Devam ediyorum şimdi. Peki hocam e, Türkler hakkında bilgi veren Türkçe kaynaklar ne? Değil mi? Bir de Türkçe kaynaklarımız var. Bu Türkçe kaynaklar da Orhun yazıtları. Arkadaşlar Orhun yazıtları, bakın Orhun yazıtları ya da Orhun kitabeleri ilerleyen derslerde göreceksiniz. Bu yazıtlarımız e, milattan sonra ikinci Köktürk Devleti döneminde yedi yüz yirmi beş yılında dikilmeye başlandı. Tonyukuk, Kültigin Bilge Kağan adına dikildi. Üç isim unutmayın. Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan adına dikildi. Bu yazıtlar bizim tarihimizdeki ilk Türkçe yazıtlar olarak geçer. Yani Türkler hakkında bilgi veren en eski Türkçe kaynaklar Orhun kitabelerdir. Orhun kitabelerin bir, bir yüzü Türkçe, diğer yüzü Çincedir arkadaşlar, tamam mı? Ve ilk defa Türk adını gördüğümüz kaynak da budur. İlk defa Oğuz adını gördüğümüz kaynak da budur. İlk defa Oğuz adından bahsedilen yer Orhun kitabeleri, ilk defa Türk adının bugünkü anlamda Türk olarak bildiğimiz Türk adının ortaya çıktığı yer de Orhun kitabelerdir. Şimdi e, o zaman şunu mu diyoruz? Hocam Türkler hakkında bilgi veren ilk kaynaklar Çin yıllıkları, doğru. Ama onun dışında Arap, Fars, Bizans kaynakları da var. Ama Türkler hakkında bilgi veren ilk Türkçe kaynak, aynı zamanda Türk adının geçtiği ilk Türkçe kaynak Orhun kitabeleri. Doğrudur. Bunu söylüyoruz. Ve bu kitabeler, tekrar ediyorum, sırasıyla Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan adına dikilmiştir. Dikkat edin. İlk, ilk olarak kimi saydım? Tonyukuk'u. O yüzden Tonyukuk ilk Türk tarihçisi olarak bilinir. İlk Türk yazarı olarak bilinir. Türklerin Bismarck olarak bilinir. Anlaştık mı arkadaşlar? Fakat bir notumuz var. Bir notumuz var. iki bin yirmi iki yılında yapılan araştırmalar sonucunda arkadaşlar, e, Moğolistan bölgesinde bir yazıt bulundu. on dokuz yirmi santimetre çapında bir yazıt bulundu. Milattan sonra yedi yüze ait Kutluk İlteriş Kağan'a ait olduğu tespit edildi. Ve bu yazıtta arkadaşlar Türk, Kutlu, Tümen gibi adlar görüldü.
Peki bu ne zamandı? yedi yüz yirmi beşte. Bu yedi yüz yirmi beş. Bu ne zaman yedi yüz? Yani yirmi beş yıl daha eski. O yüzden Kutluk Kağan yazıtı Orhun kitabelerinden daha eski. O zaman Türklere ait en eski yazıt Kutluk İlteriş Kağan yazıtı mı? Hocam bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz diye soru gelebilir aklınıza. Bunu, bundan bahsediyorum. Bunu söylemeye çalışmıyorum. Neden? Çünkü bu bilgi her ne kadar doğrulanmış bir bilgi olsa bile, bakın bu doğrulanmış bir bilgi olsa bile M E B müfredatına girmiş bir bilgi değildir. Bu ancak güncelde sorulabilecek bir sorudur. Size bir soru sorduklarında Türkler hakkında bilgi veren en eski kaynağımız hangisidir derse Çin yıllıkları. Türkler hakkında bilgi veren en eski Türkçe kaynağımız hangisidir diye sorarsa Orhun kitabeleri. Ama seçeneklerin içerisine Kutluk İlteriş Kağan yazıtı derse o zaman Orhun kitabelerini koymaz zaten oraya. Güncel bir soru soruyor demek. Anlaştık mı arkadaşlar? ÖSYM'nin dilini çok iyi kapmanız lazım. Benim dilimi çok iyi kapmanız lazım. Anlaştık mı arkadaşlar? Şöyle bir cümle kullanmayız. O, unutmayın bilgi değişti. Değişmedi. Değişse ben bilirim zaten. Böyle bir bilgi var ama değişmedi. Henüz literatüre geçmedi. Yani müfredatta yer almadı. Anlaştık mı arkadaşlar? Aldığımda zaten ben size haberini veririm. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi başlığımız şu. Orta Asya Kültür Merkezleri, tamam mı? Şimdi Orta Asya Kültür Merkezi başlığını atayım. Geri gelelim şimdi. Bizim Orta Asya neresi? Bakın burası aslında burası şurası Orta Asya. Tamam mıdır? Burası Orta Asya. Anlaştık mı arkadaşlar? Fakat burası Orta Asya Kültür Merkezlerinin olduğu yer. Burası da Orta Asya Kültür Merkezleri. İlk önce neye bakacaksınız? İsme bakacaksınız. İlk önce isim. Ne mesela? Bir Anav. Bakın bir Anav kültürü. İki Andronova kültürü. Üç Afenasyevo kültürü. Dört Karasuk kültürü. Beş Tagar kültürü. Bak beş tanesi. Ha, Kelte Minar'da var ama burada beş tanesi var. Bunları bileceksiniz. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültür merkezlerinden değildir? İşte arkadaşım burada kültür merkezinin ismi var zaten. Anav, Andronova, Karasuk, Afenasyevo, Tagar. Beş tane. Oraya ne atarlar? Olmayan şık olarak Anadolu'da biri. Alacahöyük derler mesela. Çatalhöyük derler mesela. Kültepe derler mesela. İşte e, Truva derler, Çanakkale mesela. Anlatıp Efes derler. Anadolu'da bir yeri verirler. Bu tarz sorular kolaydır. O yüzden Orta Asya kültür merkezlerine çok derin bakmayın. İsim olarak bakın. İkinci bir bakış da şudur. Mesela bu kültür merkezlerinden ilk kültür merkezi Anav, bak bir dedim, dedim. Son kültür merkezi Tagar. O zaman hocam ilk ortaya çıkan kültür merkezi Anav, en gelişmişi Tagar mı? Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Evet, çünkü son kültür merkezi Tagarsa En, en böyle kültürel birikimin en fazla olduğu, en gelişmiş beş içerisinde en gelişmiş olan Tagar olacaktır. Bunu bileceksiniz burada. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir bilgi daha vereceğim burada size, o da şu. Anav kültürü deyince aklımıza bir de at gelecek. İlk defa at kültürünün ortaya çıktığı yer Anav. Yani atın evcilleştirildiği ilk kültür merkezi Anav'dır. O yüzden atı tarihte ilk evcilleştiren, evcilleştiren topluluk Türkler diye geçer. Bu bilgi de unutulmayacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu da önemli. O zaman ilk kültür at, Anav, son kültür Tagar en gelişmiş. Ama hocam kemik yapısı olarak, hani biz brakisefaliz ya, kemik yapısı olarak işte çekik gözlü, geniş alınlı, atletik gibi filan yani tam. Hangisi? Bak ırk olarak dedim, kültür olarak demedim, kemik yapısı olarak. Bu da Andronova, bakın Andronova ve Tagar'dır arkadaşlar. Şey Andronova ve Afanasyevo'dur. Mesela Andronova ön Türklerdir. Türklerin atalarıdır Andronova. Hocam Anav kültür merkezi değil mi? Türk kültür merkezi. Evet. Ne demek yani? Burada at kültürünü görüyorsun. Hayvan üslubunu görüyorsun. Türk kültürü var burada. Ama Türk ırkının kemik yapısının ilk ortaya çıktığı yer Andronova ve Afanasyevo'dur. Bu ayrıntıya girmenize gerek yok. Andronova ön Türkler olarak geçer. Anlaştık mı arkadaşlar? Proto-Türk yani diğer bir ifadeyle. Hocam bir de neye görelim, neye bakalım burada? Arkadaşlar basit bakın. Balkaş Gölü, Aral Gölü, Baykal Gölü, Ural Altay Dağları, Orhun Selenga Nehirleri Havzası. Buralarda işte bizim kültür merkezimiz içerisindeki yerler. Bir de böyle bakmanızda fayda var. Tamam mıdır? Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Ne diyor? Anav, ne göreceksiniz burada? İlk defa at. Gördünüz değil mi? Afanasyeva, Andronova ne göreceksiniz? Ön Türkler. Gördünüz zaten. Tamam mı? Karasu'yu geçin, Tagar'ı ne göreceksiniz burada? Hepsinin bir sentezi gelişmiş. Bu. Anlaştık mı? Ne diyor? Bunun dışında Kelte, Minar, Ötüken, Altay, Baykal, Aral Gölü çevresi, Orhun, Selenga nehirleri havzalarda Türk kültür merkezlerindendir. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi geldik Türk devlet ve topluluklarına. Bizim tarihte bildiğimiz ilk Türk topluluğumuz İskitler. Diğer bir adı Sakalar. Saka, sudan aklınıza gelsin. İskitler, Sakalar. Burada çok soru gelmiyor. Yani çok basit düzeydir bu. Neler bilelim? Basit bir, tarihte bilinen ilk Türk topluluğudur. Bildiğimiz ilk Türk topluluğu bu. Sakalar, İskitler devlet olarak kabul etmiyoruz. Bir devlet olmalarına rağmen. İlk devlet olarak gördüğümüz Türk topluluğu Hunlar. Anlaştık mı arkadaşlar? Tarihte bilinen ilk Türk topluluğudur. İki, Kafkaslar Orta Asya'da yaşamışlardır. Orta Asya Kafkaslar geniş bir coğrafyada yaşamışlardır. Üç, en ünlü hükümdarları Alp Ertunga'dır. Alp Ertunga aynı zamanda arkadaşlar Afrasiyap olarak, olarak bilinir. Afrasiyap efsanevi kahraman, Turan kahramanı Pers kaynaklarında. Dört, Bozkır'ın kuyumcuları olarak, olarak bilinir. Demek ki maden işlemede, altın gümüş işlemede mahir bunlar. Çok ustalar bunlar. Beş, hayvan üslubunu kullanmışlardır. Hayvan üslubu ne? Taşınabilir malzemeler üzerine resim yapma. Zaten konar göçer toplumlarda, göçebe toplumlarda hayvan üslubu vardır arkadaşlar. Yerleşik toplumlarda mimari vardır. Zaten Uygurlara kadar kim var? İşte İskitler, Hunlar, birinci, ikinci Köktürkler. Uygurlara kadar mimari yok. O yüzden hep hayvan üslubu var. Taşınabilir malzemeler üzerine biz resim çiziyoruz. Bunun adı da hayvan üslubudur. Zaten hayvan üslubuna bakarak biz İskitlerin Türk olduğunu söylüyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu bilgi de unutulmayacak. Bunlar ve bizim ilk destanlarımızda bunlara ait. İlk Türk topluluğu kim? İskitler. Sakalar. O zaman ilk Türk destanları İskitlere ait. Alp Ertunga, bakın Alp Ertunga ve Şu destanı şuraya yazayım arkadaşlar. İleride var mı? Şuraya yazayım. Destanlarımız bölümünde vardır bu. Alp Ertunga destanları bölümünde anlatırım ben size bunu. Şu, bu iki destan İskitlere aittir. Ve kronolojik olarak ilk Türk destanı Alp Ertunga destanıdır. Alp Ertunga'nın Persler yaptığı mücadeleler, onun kahramanlıklarını anlatan destandır. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada bir de not düşeyim size. Mesela bizde Esik Kurganı, Pazırık Kurganı vardır. Kurgan Türklerde mezardır. Bugünkü mezarın Türklerdeki karşılığı kurgandır. Yığma topraktan yapılır arkadaşlar, tamam mı? Şimdi o kurganda iki tanesi çok meşhur. Esik ve Pazırık Kurganı. Esik ve Pazırık Kurganı'nda kazılar yapıyorlar geçmişte. Esik Kurganı'nda altın işlemeli zırh buluyorlar. Altın işlemeli zırh. Bak madencilik. Zaten Türkler demirci, madenci. Pazırık Kurganı'nda da dünyanın en eski halısını buluyorlar. Türkler hayvancılıkla geçindiği için dokumacı. Anlaştık mı arkadaşlar? Buralardaki eserleri inceliyorlar. Mesela buradaki altın işlemeli zırhı, Pazırık Kurgan'daki halıyı inceliyorlar. Bunun İskit ya da Hun kültürüne ait olabileceğini söylüyorlar. Türk kültürünün bir ürünü ama bir ayrım yapamıyorlar. Acaba Hunlara mı ait, acaba bilmem İskitlere mi ait diye. Fakat son demde bizim ünlü arkeologlarımızın söylediği Esik ve Pazırık kurganları Hun kültürünün bir uzantısıdır diyorlar. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama şimdiye kadar şöyle bir soru çıkmadı. Esik Pazırık kurganı hangi kültüre ait? Yani hangisine ait? İskitlere mi, Hunlara mı? Böyle bir soru yok. Karışıklık var çünkü. Ama son demde Hunlara aittir diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar?
Şimdi biz Orta Asya'dan dünyanın birçok bölgesine göç ettik ama burada bir vaktimiz doluyor. Yani o yüzden burada bir keselim, molamızı verelim. Sonra Orta Asya'dan göçler bölümüne gelelim ve oradan devam edelim. Tamam mıdır arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Videoyu izledik. Bir daha izliyoruz bu videoyu. Sonra buradan arkadaşlar küçük küçük alıştırmalar yapıyoruz. Ünite bittiğinde de çıkma sorularımızı ve soru bankamızdaki soruları çözüyoruz. Tamam mıdır? Hadi bakalım.